Hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Not So Berry serimizin yeni bölümüne geçtik. En son ne olmuştu hatırlamıyorum. Bayağı geçti çünkü son video yayınlayalı sanırım. Ben biraz kamera kapalıyken oynadım. Çünkü e, minik kızımız daha anneannesini tanımıyordu, teyzesini tanımıyordu. O yüzden biraz onlarla vakit geçirtir, geçirttirdim. O kadar. <laughs> Bir de galiba terfi aldım, o kadar. Şimdi bugün evden çalışacağız. Şu an Alice çok sinirli. Bir de size sormuştum. Daisy isminden vazgeçtim. Daisy yapmayacağım ismini diye. Ne yapalım demiştim. Sadece sanırım Talha'dan isim önerisi geldi. Ama birazcık söylemesi zor isimlerdi. O yüzden ben de onları kullanmadım. Biraz sarıyla alakalı şeyler araştırdık Yasemin'le. Onun önerilerinden birini kullandım. Ee, ne yaptığımı sorarsanız Amber yaptım. Amber kehribar demek. Yani koyu sarı rengini de anımsattığı için Amber yapmaya karar verdim. Bu arada işimizde de kaçıncı seviyedeyiz? Bir bakalım. Altıncı seviyedeyiz. Oo. Şimdi bugün bir mektup yazmamız gerekiyormuş. Bir de politik bir şey çizmemiz gerekiyormuş. Tamam, yaparız. Bunları yaparız. Neyse, minik kızımızın banyo yaptırılması lazım. Bir de demiştim ya size diğer bölümde Ashley'i alamayız eve, evimiz çok küçük, yerimiz yok diye. Ama galiba ben hem Ashley'i alacağım yanıma hem de Alice'i alacağım. Alice ne ya? Ne Alice'i? Skyler'ı alacağım, Skyler'ı. Hı. Çünkü Skyler'ın son günleri. O yüzden Skyler almanın doğru olduğunu düşünüyorum. Biraz en azından Amber'la vakit geçirsin istiyorum. Bu çocuğa banyo yaptırman gerek Alice. Kahvaltını yap da ondan sonra bir banyo yaptıralım. Evet, Amber'a bir sana zahmet. Banyo yaptır. Amber'ın skill'leriyle çok ilgilenmedim aslında ama iyi iyi, fena değil bence. Hayal gücü bayağı yüksek. Neredeyse beş olacak. Niye buradaki mus- muslukta yıkamadın anlamadım. Bu çocuk kokuyor. Ah yavrum. Ah yavrum yavrum. Kokmuş çocuk vallahi. Hadi sen ona bir banyo yaptır. Ondan sonra işimiz var. Gideceğiz hadi. Şehre gideceğiz. Aynen. Kendi bilgisayarımızdan yazalım mektubu. Nerede bizim bilgisayarımız? Aşağı kattaydı. Çok çok komik görünüyor duvarlar açıkken burası. Şuradan bir mektup yazalım. Ya dört kişi bu eve nasıl sığacağımızla ilgili en ufak bir fikrim olmasa da ne yapalım?
Banyo yaptırdınız. Aa. Banyo yaptırmadı. Kızım neyse gel sen evladım. Bu anan hiç ya. Annelik yok yani kadında. Evet böyle de rahat. Gece kıya, geceliğiyle çalışıyor kadın. Rahat yani. Evimdeyim nasıl olsa diyor. Kim arıyor bize? Evet Will'cim. Ee, meşgul müsün? Seni görmek istiyorum. Gelir misin diyor. Gelemem. Meşgulüm. Sen gel bizle. Bizle şeye gel. Şehre gel. Şu çocuğa bir banyo. Hadi bakayım. En son Skyler banyo yaptırmıştı bu çocuğa. Biz bir de sanırım Will'le Romance Festival'e gittik. Oradan şunu topladık. <laughs> Bonsai. Satalım bari. Bir işimize yarasın. Ne yapıyorsun? Niye banyo yaptırmıyor bu çocuğa? Bu çocuğa asla banyo yaptırmıyor bu kadın. Neden? Ha tamam, yaptıracak şimdi. Tamam. O zaman biz Amber'a banyo yaptıralım. Sonra da gidelim artık. Hugo ne alaka bizi arıyorsun? Hadi ya. O benim güzel kızım. Bu arada Amber'ın saçlarıyla ilgili de bir yorum yapmadınız. Hani rengiyle alakalısı demiştim. Hani renginde bir sıkıntı var mı? Cart sarı mı yapmam gerek falan demiştim. Ona da bir cevap vermediğiniz için bu şekilde devam edeceğim rengine. Zaten bu bölümde Amber'ı büyütmeyi düşünüyorum. Skyler arıyor. Tamam, konuşuruz Skyler'la. Skyler'ın son günleri olduğu için çok üzülüyorum. Ölecek. Ya ne? Hayır. Ya biz kimi alterde bırakacağız ya? Bence John'u alterde bırakalım. Çünkü ben John'a sinir oldum son yaptığı hareketten dolayı. Sen gel bir çiş yap evladım. Alice biraz kilo mu almış sanki? Sonra biz gidiyoruz şehre. Amber, Allah'ım ya, küçücük bebekle alakalı ne dedikodusu yapıyor olabilirsiniz acaba? Allah Allah, tek başımıza kimle gitsek ya? Ay Elizabeth'le gidelim. Sanki burada vardı diye hatırlıyorum. Birazcık terfimizi falan kutlayalım. Biraz konuşalım arkadaşımızla. Çünkü geçen çağırdığımızda hiçbir şey yapmamıştık. Evet, ben bu kürsüyü arıyordum bu arada. Buradan bir konuşma yapabiliriz. Ama önce şu şeyi halledelim. Ama galiba burada yok o aradığımız şeyden. Oo, düşünme becerisi de üç olmuş Amber'ın. Güzel. Kreşte iyi eğitiyorlar <laughs> çocuğu. Neyse, daha vaktimiz var. Olmazsa biraz spor yapalım beraber. Beraber çalışın bakalım siz. Bu kim? Carter. Carter'la biz tanışmıştık ama gitmiş tanışıklığımız. Bakalım on tane de Sim'i öpmemiz gerektiği için biz Carter'ı öpelim gelmişken.
Evet, bir de gününü aydınlatalım. Aa, bu da Elizabeth'in kardeşi. Elizabeth'in kardeşiyle de tanışalım. Erin. Senle de bir neşeli tanışalım. Seni de öpebilir miyiz gelmişken? Sen de hoş bir kadınmışsın. <laughs> Bakayım bir sana. Bu arada bu iki kardeşin annesiyle babası hatırlar mısınız? İki bölüm önce miydi neydi? Biz... Bu kim? Aa, John geldi. Biz hani Brandon'la Sulani'ye gitmiştik. Orada bize Sulani'de Erin'in, Erin, şey Elizabeth'in annesi Brandon'la karıştırmıştı. Babası da bizle karıştırmıştı. <laughs> Uh-oh, John kıskandı. Vallahi John, yani yapacak bir şey yok. Efendim canım. Ee, şu an gelemem. Sonra. Carter'la devam edelim biz. John, herhalde ben seni bırakacağım alterde. Sana sinir oldum çünkü. Son yaptıklarından sonra. Seni de hayallerini takip etmenle ilgili bir cesaretlendirelim. Sonra mecbur sana da yürüyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Birilerini öpmemiz lazım. Senin de bir ellerini öpsek. Bu arada biz sentiment kazandık. Carter ve Erin'le. John, John diyor ki ne yapıyorsun sen? <laughs> İkisini de öptük vallahi. Kaç oldu? Sekiz oldu. Başka? Şu an <laughs> çok saçma. <laughs> Evet, bu da karıştırıyor. Ee, senle de tanışalım canım. Senle de bir neşeli tanışalım. Sonra senin de bir öperiz. Nedir ki? Sen kimsin? Oo, Patrick. Tamam. Senle de tanışacağım. Senle de bir flörtü tanışayım. Evet. Hazır mıyız? Oo, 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 bayağı sentiment kazanıyoruz herkesle şu an. Oo, bir gününü soralım. Seni de bir öpebilir miyim? <laughs> Kusura bakmazsan. Elizabeth'i yine bıraktık yalnız. Bir günaydın diyelim. Oh! Alice iş başında. Yine. Carter'ın yüzünü kıpkırmızı yaptı ve şu an Carter'ın önünde Patrick'e asılıyor. Patrick'e yalnız. E, Patrick'e ne bilmiyorum nasıl <laughs> söyleyeceğim gerçekten. Eyvah. Patrick bize yüz vermedi. O zaman birazcık arkadaşça konuşalım.
Ah.
Ne diyelim ki? Tamam, fitness hakkında konuşalım biraz. Bu arada da yapmamız gereken iş olduğunu unutmayalım. O biraz uzun sürüyor çünkü. Tamam, birazcık konuşalım. Bir tanecik elini öpsem o da yeter bana yani. Ama öpemiyorum. Süper romantik bir iltifat edebilir miyim sana? Seni de öpeyim gideceğim. Yok, istemedi. Tamam, e, şu an çok sinirlendik biz.
Neyse, adaylarımız arttı en azından. Biz burada asla o şeyi yapamayacağız. Ee, ama Allah Allah, günümü de daha iyi hale getirdin falan diyor Patrick. Neyse, biz gidiyoruz buradan. Yanlış yere gelmişiz. Burada yok yapabileceğimiz bir şey. Tamam, hadi gidelim biz. Elizabeth'i almayalım. İş yapacağız çünkü. Ben buraya o duvardan almıştım sanki. Evet, buradan, hatta bunu da biz çizmiştik. Şimdi bunu bir kaldıralım. Ne çizmemiz gerekiyormuş? Tamam, politik. Bunu bir kaldıralım. Çok uzun sürmez inşallah Alice. Şimdi birkaç saat sonra görüşürüz artık. Anca çizer bunu Alice. Evet, saatler sonra dediğim gibi Alice bitirdi bunu. Ama neden bunu kabul etmedi? Bitirdi ama bunu. Bu nasıl politik anlamadım. Allah Allah. Buna, an-, buna anlam veremedim. Belki de yarın kabul edecek. Bilmiyorum. Sabah kabul edecek ya da. Neyse, biz bir eve dönelim çünkü Alice bitmiş durumda. Günaydın. Alice'i uyandırdı. Parasını kazandı Alice. Şimdi bir tuvalete gitsin, yine evden çalıştıracağım. İlham verici bir konuşma yapması gerekiyormuş. Yani daha doğrusu inspiredken, ilham almışken bir konuşma yapması gerekiyormuş. Bir de Spice Market'te bir sime gününü sorması, yani gününü aydınlatması gerekiyormuş. Tamam Ashley. Tamam, konuşalım. Burada da kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra gideriz. Brandon nedir? E, date'e gelemem. Önce bir işlerimi halledeceğim bu sefer. Ondan sonra date. Niye herkes Amber'la ilgili dedikodu yapıyor şu kızla ya? Neyse Alice'cim, hadi yediysen gidelim. Yine bu çocuğu kreşe göndereceğiz mecbur. Neyse, bayağı skill oldu. <laughs> Çocuğun bayağı skill oldu yani. <laughs> Kreşte. Ömrü kreşte geçti. Ama ne yapalım? Yoğun çalışıyoruz biz. Enerjimiz de bitmeden önce işimizi halledelim. Yine faturamızı ödememişiz. Bravo bize. Yine ne kadar geldi faturamız? Bir bakalım. dört bin altı yüz seksen sekiz. Bayağı iyi. Yine faturamızı ödeyecek paramız yok. Neyse, biz bir gidelim. Uptown'a gitmemiz gerekiyormuş. Uptown burasıydı galiba. Ee, burada konuşma yapacağımıza göre buraya gidelim. Şimdi inspired hale nasıl gelebiliriz acaba? Önce bir onu düşünmem lazım. Bir şuradan başlayalım. Belki inspired oluruz o arada.
Abna Guivi. Physique Phys.
Ama kıyafetini de değiştir ya. Bir sürü kıyafet verdik sana. Sürekli aynı kıyafeti giymek zorunda mısın? Şu an playful hissediyor kendini.
Inja Inja.
Inspired nasıl olacağız biz?
Harazini. Sonoy Walks.
Resim yapabilsek güzel olur aslında. Aa, bizi dinliyor. Aa, dinlerken de uyuyor. <laughs> <laughs> Dinlerken uyudu ya. O zaman yapacak bir şey yok. Benim buraya bir şövalye almam lazım. Gel bakalım sen. Bir resim yap burada. İlham geldiği anda konuşma yaptıralım. Benim aklıma başka bir şey gelmedi şu an. Bu kız da her gün burada Erin. Hadi lütfen. Hadi Alice. Inspired ol artık. Evet. Mutlu oldu. iyi oldu. Kendine güvenli oldu ama asla ilham olmadı yani. Devam et buna. Niye fotoğrafını çekiyorlar? Bu kız ünlü mü? Tamam konuşma hadi. Dışarı çıkmana sevindim. Aha! Bırak bırak çabuk gel buraya. Çabuk çabuk. Dışarı çıkmana sevindim. Ee, evde durmak için iyi bir gün değil falan. Öyle bir şeyler yok abi. Çabuk buraya gel. Alice koş. Koş koş koş. Bırak Carter'ı. Bırak Carter'ı. Koş. Evet hadi bakalım. Aa, Patrick geliyor galiba bizi izlemeye. Yo gelmiyormuş. Hadi şunu bir bitir hemen. Evet. Tamam onu hallettik. Ama kimseye şey olmamış. Ee, kimseye ilham vermemiş konuşması. Neyse Patrick'le konuşacak galiba. Patrick'i bir öpsek mi acaba? <laughs> Patrick'i öpüp ondan sonra gidelim. Biz Spice Market'e gidelim. İki cent çıkmış. Tamam bir kerecik bir kerecik öpeyim gideceğim. Hadi. Aha öptük. Gidiyoruz. Tamam. Tamam. Bir sim kaldı sadece öpmemiz gereken. Onu da Spice Market'te buluruz. Biz gidiyoruz. Tamam. Spice Market'e Adam'la beraber geldik. Çünkü Adam'la ilgili planlarım var. <laughs> Ee, önce bir Brighton Day diyelim. Gün kalmadı gerçi ya. Akşam olmuş. Tamam hemen bir şunu yapalım. Bu aradan çıksın. Adam. Adam gitme. Adam işim var seninle Adam.
Uh-huh.
Tamam. İşimizi hallettiğimize göre. Sen kimsin be? Afu. Seninle bir işim var.
Uh-huh.
Sen bir erkek arkadaşım olur musun diyelim sana. Tamam, güzel. Artık Adam da bizim erkek arkadaşımız. Bravo.
Bazoo whipped in a bay. Ebony Flurba.
Adam'a evlenme teklif ediyorum.
Bobal Soapy.
Adam, sana evlenme teklif edeceğim.
Nib.
Adam. Ne yapıyorsun Adam? Ee, böyle mi evlenme teklif edeceğiz Adam'a? Evet, geliyor.
Woodruff Skeins. One effect.
<laughs> Evet. Adam'a evlenme teklif ettik. Ama hala bilmiyorum, kararsızım.
Adam'la evlensek mi, evlenmesek mi? Şu an nişanlıyız. Ee, zaten biliyorsunuz ki yaşlanana kadar evlenemeyiz. Tamam Adam'cığım. Şimdi seninle işim bitti benim. Bir grubu dağıtayım. Ha, grup değilmişsiniz bile zaten. Tamam, ben birini bulayım şurada. Pierce. Tamam, Pierce'la konuşalım. Çok hiç enerjimiz yok ama. Ey, Pierce'la aramız kötüymüş. Dur. Burası çok gürültülü. Sokaktan birini bulacağım. Aa, burada varmış Mural. Elizabeth'le arkadaşlığımın bozulmasını istemiyorum. Abby çok soluk geldi bana. Bir simi daha öpmem lazım. Layla. Tamam, Layla ile bir tanışalım. Hiç enerjimiz yok. Layla'nın suratı niye öyle ya? Ya dışarıda konuşsak, burası çok gürültülü. Masato. Bakayım. İyi, sen de fena değilmişsin aslında. Dur ben seninle tanışayım. Flirty tanışayım ama. Ama Adam görmesin. Adam gitsin. Adam sen git. Dur ben onu bir gruba alayım da biz gidelim bari. Tanıştık mı? Neredeyiz biz? Hii! Eyvah eyvah, bir şeyler oldu. Eyvah, Adam'ın yanında da yapmazsın. Biz seni bir gruba alalım. Eyvahlar olsun. <laughs> Adam'ı gruptan çıkarıyorum. Ya daha yeni yeni oldu yani. Yeni nişanlandın. Siz bir buraya gelin bakayım. Şu kızın enerjisi bitmeden bir öpseydik şu çocuğu. Geldiniz mi? Tamam. Alice dur, uyuma. Dur dur dur, uyuma. Alice dur. Sana süper romantik bir iltifat edelim. Gidiyor Alice. Gitme Alice, dur. God, you are just perfect. Allah'ım şey diyor, Tanrım mükemmelsin falan diyor. Tamam, biz şimdi hemen bir kiss hands dersek bu iş bitiyor galiba. Evet. Tamam, bitti. Evet, tamamladık.
Oh, Quexanas, Narpalif.
Şimdi oh, üç randevuda gold kazanmamız gerek ve sekiz tane.
Yasinarp, Amsu Bafatamoy.
O zaman sana bir sorayım.
Zanush.
Sormayacağım sana. Ben eve gidiyorum. Onu bakarız ya. Bir grubu dağıtayım olmazsa önce de.
Sycophus.
Disband group diyelim. Tamam. Ondan sonra biz eve gidelim. İnanamıyorum. Bir telefon geldi ve <gasps> ya Skyler'ı eve alacaktım. Skyler ölmüş ve Ashley'i de evlat edinmişler. Opunui. Opunui ne ya? Ben onu oradan alacağım. Ashley'i alacağım buraya. Ay tuh ya. Skyler da öldü. Püh. Annemiz öldü ya. Evet, promosyon aldık, terfi aldık. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Council person'ız artık. Yani e, konsey üyesi gibi bir şeyiz sanırım. Oh, paramız var artık. Biz bugün de evden çalışalım çünkü ben Ashley'i gidip alacağım. Amber'ın da doğum günü geldi bu arada.
Evdeki her şey bozuluyor. Şunu bir tamir edelim. Çünkü paramız yok ve fatura ödeyeceğiz şimdi. Hiçbir şey kalmayacak. Bugün ne yapmamız gerekiyormuş? Tamam. beş kişiye oy verdirmemiz gerekiyormuş. Bir kişiyle ilgilisi, ilgileri, ilgi alanları hakkında konuşmamız gerekiyormuş. Yine komşularımızla da komşuluk değişimlerini tartışmamız gerekiyormuş. Tamam, yaparız. Brandon, Adam'la şey yapmışsın, nişanlanmışsın, tebrik ederim dedi. Kusura bakma Brandon, abinle nişanlandım ama <laughs> ne yapalım. Evet, biz şimdi şu faturayı öder, öder ödemez buradan gidiyoruz. Çünkü yapmamız gereken işler var. Hem şu işimizle ilgili olan şeyleri halledelim. Alice yine bak üstünü değiştir. Tamam, biz buradan gidelim. Kime gideceğiz şimdi? Neydi? Ee, Ashley Opunui. O zaman herhalde şeyde, Sulani'de bir yerde. Opunui'yi bulacağız. Tamam. Çok şükür geldik. Yani ara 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 her yeri tek tek aradım aradım. Evergreen Harbor'da buldum yani. Bu kadın sahiplenmiş ama tabii ki biz kardeşimizi burada bırakmayacağız. Hemen bu kadınla bir tanışacağım.
Khalifa.
Tanışalım hemen bir.
Oh, Badish.
Buranın havası kötü, çocuk nasıl öksürüyor yazık ya. Burada bırakılır mı bu çocuk? Bu kadın da kendi kendine konuşuyor ayrıca.
Dag.
Bu, bu çocuk olmaz, olmaz burada.
Tiru.
Ben onu evlatlık edinebilir miyim? Evlatlık edinemiyorum ama yanıma alacağım onu. Şimdi önce bir... Bir de kadın da hamileymiş. Seni bir oy vermek için ikna etmeye çalışalım. Gelmişken. Bir de seninle ilgi alanlarını tartışalım. Kadınla da aramızı bozmayalım ki alabilelim kardeşimizi.
Sabu Warba.
Zaten çocuğu olacakmış ya. İkna edemedik galiba. Ya bir oy versen. Bir tanecik oy versen. Ne olur. Yok, ikna edemedik.
Parsagop Rebay.
Tamam ama ben tabii ki eş, Ashley'nin de suratına bakın ya.
Maranoi.
Yazık, ben bu çocuğu burada bırakamam. Tamam, ben direkt böyle alıyorum arkadaşlar. Add to family diyorum. Tamam. Ashley sen e, eve git. Ben geleceğim. Birkaç işim var yavrum. Bir dakika sen git. E, romantik bir tanı. E, birazcık romantizm girsin araya. İkna edelim şu kadını.
Hakyoin Limla. Ah, Monil.
Bu kadın kim be?
Maya.
Sophia Wilson.
Yabana Pel.
Tanıdık gel. Ana, bir şey söyleyeceğim. Bu kadın Adam'la Brandon'ın annesi. <laughs> <laughs> Ya işler iyice karıştı. Kadını oy vermeye ikna etmek istemiştim. <laughs> Dur bir dakika. Ee, şey ya, <laughs> bir oy verir misiniz acaba? Aa, Sofya'nın hamileliğini bir ko- şey yapalım, kutlayalım. Hamile misiniz diyelim. Oo, hey darling. Aa, diyor ki hey sevgilim, beraber e, film izlemek ister misin diyor. Bir dakika, şu kadına oy kullandırayım da. Bir oy kullanır mısınız? Oy kullanır mıydınız acaba?
Oh, Drog.
Evet, harika. Kullandı. Tamam. Biz o zaman şimdi eve gidelim. Eve gitmeyelim daha doğrusu. Komşumuza gidelim. Oradan da Patrick'le bir şeyler yapabiliriz. Patrick'i çağıralım. Zaten yok, Patrick'i çağırmayalım. Ee, onunla randevuya gideceğiz çünkü. Biz bir tek gidelim. Zaten orada komşularımızı da oy vermeye ikna ederiz. Ay, kardeşimizi yanımıza aldığımıza çok mutlu oldum. Her zamanki gibi beni kapıda bekliyorlar. Bir şaka yapalım. <laughs> Arkadaşlığımız hiç iyi değil. Oo, öpüyorlar birbirlerini, süper. Tamam. O zaman evlerine bir iltifat edelim. Sonra da olaya girelim.
Vazubi.
Ee, şey, <laughs> bir oy, oy vermek ister miydiniz? Sonra şu şeyi de tartışalım. Komşuluk, değişen komşuluk ilişkilerini de tartışalım. Hadi be, oy kullanırsın sen. Hadi ya.
Noi.
Hadi beni üzme.
Oh, Zarps.
Of, aferin kız sana. Tamam, bir de kocanla konuşalım bunu. Ondan sonra işimiz bitmiş oluyor ve saat daha on iki buçuk. Sonra Patrick'le bir randevuya gidebiliriz. Senle de bir konuşalım. Değişen komşuluk ilişkilerini, neyse işte. Komşuluk ilişkilerini değil de komşuluk değişimlerini. Nasıl, yeni komşularımızdan memnun musun diyelim. Evet, bugün de işimizi hallettik. Şu sentimentlere bakmak istiyorum. İlk izlenimlere bakmak istiyorum. Carter'la bir olmuştu galiba. Carter'ı dramatik bulmuşuz, biz sevmemişiz. O da bizi ilgi çekici biri bulmuş. Sonra Patrick. Patrick bizi güçlü, akıllı biri görmüş olarak. Yok, biz Patrick'i o şekilde bulmuşuz. O bizi e, duygusal, duygularını çok yoğun gösteren anlamına mı geliyor acaba? Bir de e, bizimle mutlu anıları varmış. Erin'le ilgili. E, yani Alice'in yanında olmak eğlenceliymiş. Biz de onu sofistike bulmuşuz. Tamam, o zaman biz şimdi bir date'e gidelim. Kardeşimiz bugün okula asmış. Tamam, Patrick'le date'e gideceğim. Değişiklik olsun. Değişik insanlarla gidelim. Yine uykumuz geldi ama neyse artık. Nereye gitsek, nereye gitsek. Geldik. Şimdi hmm, date'imizle sosyalleşmemiz gerekiyormuş. Birazcık konuşalım onunla. Kariyerini soralım.
Ee, yeni partnerimizi kutlamayalım tabii. Bir onu kontrol edelim. Landscaper'mış. Hmm. Gününü bir soralım. Favori rengini falan soralım. Sonra hobilerini soralım. Nele-, neler yapmaktan hoşlanırmış. Birazcık sıkıntıları varmış ama iyiyim diyor. Ya sorduğun için teşekkür ederim diyor. Favori rengini sormuştuk zaten. Pardon. Hobilerini soracaktık. Sonra siyah seviyormuş, mavi seviyormuş, kırmızı seviyormuş. Sofya gelemem. Ee, yemek yapmayı sevmiyormuş, spor yapmayı seviyormuş. Bir seksi poz verelim. Terfi aldığımız için para geldi. Hadi bundan ısmarlayalım. Evet, biraz sızlanın gençler.
Ayibs Shishitao.
Bir konuşalım bakalım. Bir flört edelim. Yani nişanlıyız ama ne yapalım? <laughs> Yapmamız lazım bunu. <laughs> Üzgünüm Patrick. Patrick'e bakmadan Patrick'le flörtleşiyoruz. Bravo. Ee, öpmemiz gerekiyormuş onu. Bir de aynı anda playful olmamız lazımmış. O zaman biraz şaka falan yapacağız demek ki. Bir öpelim önce. E, ellerini öpelim o zaman. Ne yapalım? First kiss çıkmadı. Çıkmıyor. Bir romantik sarılalım. Çok uykumuz var. Biz içeceklerimizi içtik mi ya? Ay yine bak riskli soruya geçti.
Kabla.
Bayağı yakışıklısın falan dedik de yani. Bir daha flört edelim. Sınırları zorlayacağım. Yani şu ikisi aynı anda nasıl playful olacak onu bilemiyorum gerçekten. First kiss bile açılmıyor. Biz bir şey alabiliyor muyuz? Aa, biz bir sleep replacement alalım. Tamam, bunu bir içelim de. Tamam, bunu bir içelim. Niye first kiss çık? Ben niye first kiss'e takıldım acaba? Dur gitme. Ee, sonra buraya bir beraber oturun. Tamam, içtik galiba. Bir beraber oturun. Hadi. Bitiyor bitiyor. Date bitiyor. Arkadaşlar. Altın madalya almamız lazım. Patrick gitti. Hemen sana bir masaj vermemiz gerekiyormuş. Masaj vermemiz. Masaj yapmamız gerekiyormuş. First kiss de çıkmış bu arada. Konuşma başkalarıyla. Çabuk şunu da yap.
Wamberg Rainick?
Tamam, bunu da yaptık. Sadece playful olmamız kaldı. Ah! Gold aldık. Oley! Altın aldık. Bravo. Bravo, bravo. Tamam, artık bir tuvalete gidelim bence. Evet, eve geldik. Birazcık uyudu herkes. Şu an herkes depresyonda. Yani Alice daha yeni algıladı annesinin öldüğünü. Şimdi bugün şeyin bildirimi de geldi. Ashley'nin de doğum günüymüş. Amber'ın da doğum günü. İkisinin de doğum gününü kutlayacağız. Ne oldu? Anlamadım niye öyle olduğunu. Ters oldu herhalde pasta. Neyse, problem değil. Şuradan üflesin. Yine buradan üflüyor.
Yibs.
Üfle bakalım.
Oh, Mushi!
Sen büyü. Sonra sen gel bakalım bebiş. Sen de doğum, sene doğum günü kutlayalım. Yani parti yapmadık. Amber, aa Amber'a biz ne yapacaktık? Bir dakika. Amber'a şu an unuttum. Sanırım Lunar'ı seçeceğiz. Tamam. Hayat amacı olarak şimdilik mental vereyim. <gasps> E yedi bu kız. E bu kız. Bravo Alice ya. Bu kim? Ha Amber. Amber da artık büyüdü. Çabuk bir tane daha pasta yap. Aa yedi ya, inanamıyorum. Tamam, şimdi Ashley de üflesin pastayı. Ondan sonra ben bu bölümü bitireceğim. Çünkü hem tiplerini değiştireceğim iki kızın da, hem de o da evde Ashley için yer açacağım. Evet. Hadi üfle bakalım.
Oh, I'm so.
Hasta galiba.
Ha.
Tamam. Müzik sever olsun. O zaman şöyle yapalım ona da. Evet. Şimdi işimizde de kaçıncı seviyedeyiz? Yedinci seviyedeyiz. Ben bunları yaptırırım kamera kapalıyken. Tamam o zaman. Bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.